Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, <clears throat> Afganistan'da bulunan Alman Büyükelçiliğindeki vatandaşların tahliye işlemlerinin başladığını bildirdi. Heiko Maas, Afganistan'da bir çekirdek ekibin bütün tahliye işlemleri için bulunacağını ve bütün tahliye işlemlerinin Almanya'dan göndermiş olduğu uçakla bir komşu ülkeye, oradan da Almanya'ya yapılacağını bildirdi. Alman Savunma Bakanı Annegret Kramp bütün senaryoları hazırladıklarını, bu tahliye işleminin tehlikeli bir işlem olduğunu, ilk başta 57 vatandaşın, 58 57 vatandaşın, sonra da kalan 88 Alman vatandaşının tahliye edileceğini bildirdi.